Bitirdin kaşıyla.
Sen görürsün. Gör.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte
Bugün makyaj challenge yapacağız.
Ama kurallarımız var.
evet.
Böyle makyaj yapamazsınız.
Evet, istediğimiz gibi seçemeyiz.
Herkes 3 parça seçecek.
Ve
Evet.
Bu arada.
birbirimize makyaj yapacağız.
Yani ben Tuana'yı, Tuana da bana makyaj yapacak. Çok korkuyorum.
Evet, aynaya da bakmayacaksınız. Sonra Tuana sen 3 tane seç bakalım hangisi? Bir tane sen bekle bekle.
Bir tane bu.
Şimdi Ariel'le sen bir tane.
Neyse onu seçemeyiz. Olmazsa olmazımız eyeliner.
Evet.
O rimel bu arada.
Aa, eyeliner.
Rimel Ariel o.
Aa doğru, pardon, eyeliner'ı karıştı.
<laughs> Ruj olmazsa olmaz.
Ruj. Ya da şunu seçeceğim.
Ben koyu tonlar seviyorum.
Ama mesela 3 taneniz biterse farı kullanamazsınız. Bilginiz olsun.
Koyu ve far kullanacağım ben.
Niye ki?
Far olmazsa
Tamam.
Ben de.
olmazımız tabii ki.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben bu ikisini ve farı seçtim.
Tamam.
Ve Tuana şu anda
Tuana sen neyi?
bunu mu seçtim? Tamam bana
Tamam kalem. Bir de arkadaşlar ben ilk defa izin verdim. Ben makyaj yapmaya bu yaştaktan karşıyım.
Evet.
Ciltleri çok güzel. Zaten fondötenle kullanmıyoruz.
Evet.
Başlayın o zaman.
Tamam.
<laughs>
Evet, tutmaya çalışıyorum.
Çok güzel kokuyor.
Evet.
Tamam, o zaman
Hadi tamam başlayalım.
Dudak kaleminden başlıyorum.
ben Tuana'ma güzel bir makyaj yapıyorum.
Allah yandık. İlk rujda. Öyle değil kız. Öyle değil. Biriniz yapın sonra diğeri. Niye <laughs> ikiniz de almışsınız?
Yo, ağzını keşke açık tutsaydın, taştı.
Ya.
<laughs>
Bir de bu arada ben bir kural koyayım ki daha komik olsun. Silmek yok. Silmek yok. Yorumda yazsınlar kim daha silmek yok kız.
Silmek yok.
Islak mendille silmek ya.
Yok hiçbir şey. Bozulursa bozuldu. Zaten silmek yok. Tamam dur şimdi.
Gülme.
Gülme bozulur.
Güzel yapmaya çalışıyorum bak.
Arkadaşlar siz yorumlarda yazın hangisi
Koreli'ye benzetmemi istiyor musun seni?
Ver. Hayır.
Koreli'ye benzer.
daha güzel yapıyor.
Hayır.
Ben yapıyorum ya.
Bekle bekle. Sen bir tane yaptın, şimdi sıra Ariella'da.
Hiçbir şey gülme.
Ariella'da bak ağzını yamuluyor. Ariella sen niye ağzını öyle yapıyorsun?
Çünkü ben konsantrasyon yaparken konsantrasyon.
Kontak yapıyor öyle.
<laughs> Biraz böyle yapıyorum.
<laughs> Evet.
Tamam. Ha, dur dur dur, ben yapacağım.
Silmek yok.
Yayalım. Biraz şöyle.
Ariella Kore usulü yapıyor.
Goreliyim. Ben goreliyim.
Tuana.
Ama ben bir şey yapacağım.
Hayır.
Var mı o?
<laughs> Kızın canı
Allık.
Kızı tokatlıyor.
çıktı. <laughs>
Kızı, kızı, kızı.
Çok.
Bitti zaten. Sıra şimdi Tuana'da. Ama güzel oldu.
Hayır olmaz ki Tuana. Ya yap biraz. Ay, çok güzel oldu.
Arkadaşlar sizce buraya kadar kim güzel yaptı? Ben sen mi?
Hayır gerçekten benim dudağımı taşırdın.
Tamam. Ay duvarı da duvarımıza bak. Edwin hepsini çizmiş. O neydi? Evet, Tuana şimdi yapıyor. Ariel'e ağzını sonuna kadar açmış.
Dur bir kapatayım.
Bakayım. Kameraya bak bakayım.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var.
Allahu Ekber. Tükürdü Ariel'e.
<laughs> Aa, hissediyorum anne. Ya bozdu hepsini.
Allah. Tuana da ağzından şey yaparken.
İyi mi?
İyi, iyi, evet.
Kore usulü gibi.
Devam ediyoruz. Çok olsunlar.
Sana.
1, 2, 3. Evet, devam ediyoruz. Ariel'in ağzı her türlü açılıyor. Nedenini. Bak kapat bakayım, yapıyor musun? Kapatamıyor bakın. Genelde kızlar rimel ve eyeliner çiziyor ama.
Oha nasıl oldu?
Ay inanmıyorum.
Oğlum gözlerimde ağırlık oldu arkadaşlar. Ne kadar sürüyor bu ya?
Oha çok iyi oluyor.
Arkadaşlar ne kadar sürdü bu? Bu gözü ben alıyorum.
Ay inanmıyorum. Sana bakayım.
Ama güzel oldu.
Ay suratlara bak.
Ay!
İşte.
Ah!
Ha,
Yüzüme sürüyorum bu.
Sürmedi.
silmek yasaktır. Sürülürse bitti.
<laughs>
Allah, elim elim. Bir tane Hindistan böyle yapıyor. Yapma yapma.
Bana ne yaptın?
Ya video çok güzel oluyor.
Çok güzel, çok.
Çok güzel oluyor. Gördüm ya.
Kız Recep İvedik mi çiziyorsun?
Bak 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 bak, pozlara bak.
Sen görürsün. Sen görürsün. Gör.
Ödülü var. Şimdi siz bilirsiniz.
Tamam.
Acaba gözüm nasıl?
Sıra sende. Eyeliner çizmek istiyor kız.
Oha çok iyi oluyor.
Gerçekten iyi mi?
Muhteşem.
Allah buraya.
Yüzünüzü yaklaştırın birbirinize. Yok yok öyle değil. Bana bakarak. Ona bakıyor. Tamam hadi. Kimseye makyaj yapmayın.
Ariel'le makyaj yapması bence.
Ariel'le zaten çocuğun kaşını Recep İvedik gibi yapacak.
Dur olmadı.
Aa!
Çok güzel oldu.
Tam değil.
Çok...
Bakayım.
<laughs> Makyajlar arkadaşlar gitti.
Bu arada.
Bakın bunlar hepsi sizin için bu arada.
Söyle ne yapsınlar?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar sence hangi renkli yapayım?
Hangi rengi yapsın?
Ben de ten rengi.
Bence
Ben
Bence bu renk.
şey kahverengi.
kahverengi. Of. Bunu yapma. Bunu yapma. Bak bunu özellikle yapma. Çok kötü bir rengi var.
Tamam.
Gözünü kapat.
Sizce o kurtarır mı yaptığınız?
Bence kurtarır.
Arkadaşlar ben ödülün ne olduğunu biliyorum galiba.
Para.
900 lira.
Yok.
Bence.
Niye 100 lira da koyup 1000 lira yapmıyorsun? <laughs> Niye 900 lira?
Yani 1000 lira yani.
Hadi bakalım kim güzel yapıyor. Ödülü benden alacak.
Kirpiklerini de sürüyorum.
Evet. Aldı. Bitti. Bitti. Evet arkadaşlar. İki palyaçomuzu görüyorsunuz.
Ben artık anneye bakabilir miyim?
Şimdi buradan yok gitmeyin de buradan bakın aynaya buradan. Gitme, gitme, gitme.
Ben güzel yapmışım.
Evet, şimdi kendilerini görüyorlar böyle.
Bu ne? Beni palyaço çevirmişsin.
Ama bunun eyeliner'ı güzel oldu.
Bu ne Allah? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar sonuna geldik. Hep atmayı ve abone olmayı ve yorumlara fikrinizi yazmayı unutmayın.
Like atmayı ve hangimiz unutmayın.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Güzel ya.